Babatorik.
İyi haftalar Babatorik izleyicileri. 30 Ocak günü Fenerbahce kendi sahasında Trabzonspor'la karşılaşacak. İlk yarıdaki maçta Trabzonspor kendi sahasında Fenerbahçe'yi yenmişti. Bir nevi bunun rövanşı olacak. Fenerbahçe'de aslında birçok şey gene aynı şekilde gözüküyor. İlk yarıdaki sıkıntılar devam ediyor gibi. Her ne kadar son maçını kazanmış olsa da 1-0 zorla kazanabildi. Trabzonspor ise muhteşem bir sezon geçirdi. İlk yarıyı özellikle herkesin önünde çok rahat lider tamamladı. Bursaspor'a 5 puan fark attı. Kupada da iyi gidiyor. Ama Ankaragücü'yle kendi evinde berabere kaldı. Aslında Trabzonspor için klasik bir sendrom var. Bir iki maç kötü gittikten sonra Trabzonspor bir anda düşüşe geçebilir. Bu yüzden çok kritik bir maç. Hem kupada Beşiktaş'la karşılaşacaklar hem de sonra dönüp Fenerbahçe ile oynayacaklar. Bu büyük bir stres yaratacaktır. Hem ligden kopmak istemeyecekler hem de kupada iyi bir sonuç almak isteyeceklerdir. Aslında bu maç ortada gibi gözüküyor. Fenerbahçe de risk almak istemeyecektir. İki takım için de çok kritik bir maç. Yani kaybedenin bir anda işler terse dönebilir ve favori olmaktan çıkabilir. Bu nedenle bence maç berabere biter.
Babatorik.